Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Eksik ölçüp tartanların vay haline diyor Cenab-ı Allah. Tartıyı düzgün tutacaklar. Yani haram. Bazen o tartı aletini bozuyorlar ya, ona Allah dikkat çekmiş. Tartı aletinin düzgün olması farz. Yani doğru çalışması farz. Eksik ölçüp tartanların vay haline. Ki onlar insanlardan ölçerek aldıklarını noksansız alırlar. Tam anlamıyla alırlar. Fakat onlara ölçtüklerinde veya tarttıklarında eksiltirler. Bu haram diyor Allah. Yoksa dirileceklerini sanmıyor mu? Büyük bir günde insanların alemlerin Rabbi için kalkacağı günde. Din, Kuran, İslam dünyaya hakim olduğunda demek ki ticarette düzeliyor, sporda düzeliyor, siyasette düzeliyor, toplumda düzeliyor, hayatta düzeliyor, neşe, mutluluk, sevinç, bilim, sanat, demokrasi, her şey en mükemmel şekliyle kendini göstertiyor. Cenab-ı Allah Kur'an'da biz hiçbir şey eksik bırakmadık diyor. Her yerde insanın karşılaşacağı aksiliklere Allah dikkat çekiyor. Ona göre nasıl tavır olması gerektiğini de belirtiyor.